Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak menengiç ağacı hakkında konuşacağız. Menengiç ağacı nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. Menengiç ağacı, Akdeniz ve Batı Asya'da yetişen bir bitki türüdür. Menengiç ağacı Türkiye genelinde çoğunlukla Adana ve Antalya illerinde yetişir. Akdeniz iklimi dışında Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgelerinde de bulunabilir. Ki 10 metre arasında değişebilir. Çalı veya ağaç formunda bulunabilir. Bileşik yapraklar, 5-11 parlak yaprakçıktan oluşur. Karşılıklı dizilir ve reçine kokusu verir. Çiçekleri kırmızımsı mor renktedir. Mart-Nisan aylarında açar. Meyveleri yeşil renkte, yuvarlak ve sert bir kabuğa sahiptir. İçinde tek bir çekirdek bulunur. Kurak ve sıcak iklimlere dayanıklıdır. Drenajı iyi, hafif, kuru ve sıcak toprakları tercih eder. Alkali topraklarda iyi gelişir. Işık isteği yüksektir. Menengiç ağacı bakımı oldukça kolaydır. Kuraklığa dayanıklı bir ağaç olduğu için fazla sulama gerektirmez. Fazla sulama kök çürümesine neden olabilir. Toprağın kurumasını bekleyin ve sonra sulayın. Özellikle ilkbahar ve sonbaharda düzenli sulama önemlidir. Yağmurlu bölgelerde ek sulamaya gerek olmayabilir. Menengiç ağacı fazla gübreye ihtiyaç duymaz. Yılda bir kez, ilkbahar aylarında organik gübreleme yapabilirsiniz. Azotlu gübrelerden kaçının. Budama, ağacın şeklini korumak ve havalandırmayı artırmak için önemlidir. Kuru ve hastalıklı dalları budayın. Ağaç çok büyüdüyse, tacını küçültmek için budama yapabilirsiniz. Menengiç ağacı güneşli yerleri sever. Ağacı rüzgardan korumak önemlidir. Toprağı düzenli olarak havalandırın. Yabani otları temizleyin. Meyvesi, kahve yapımında kullanılır. Çekirdeği, yağ ve sabun yapımında kullanılır. Odunu, yakacak ve mobilya yapımında kullanılır. Menengiç ağacı, kendiliğinden yetişebilen bir ağaç olduğu için kolay kolay bitki hastalıklarına yakalanmaz. Ancak, bulunduğu toprak ve iklim koşulları enfeksiyon ve mantar gibi hastalıkların nadir de olsa görülmesine neden olabilir. Bu nedenle, menengiç ağacını yetiştirirken dikkatli olunmalı ve uygun bakım sağlanmalıdır. Menengiç ağacının sağlığını korumak için aşağıdaki noktalara dikkat edebilirsiniz. Toprak ve sulama, menengiç ağacı, iyi direne edilmiş topraklarda ve yeterli sulama ile yetiştirilmelidir. Toprağın suyunu iyi tutması ve ağacın köklerinin çürümemesi önemlidir. Gübreleme, düzenli gübreleme, ağacın sağlığını destekler. Organik gübreler tercih edilmelidir. Hastalık kontrolü, ağacın yapraklarını düzenli olarak kontrol edin. Eğer hastalık belirtileri görülüyorsa, hemen müdahale edilmelidir. Kesim ve budama, ağacın dallarını düzenli olarak budayın. Ağacın sağlığını ve şeklini korumaya yardımcı olur. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.